Bugün önce yeryüzünün en eski iki destanından bahsederek başlayacağız videomuza. Hem Gılgamış ve hem de Enuma Eliş antik çağda yaşanmış iki destan arkadaşlar. <clears throat> Gılgamış, Sümerler ve Enuma Eliş Babil döneminde, Antik Babil döneminde ilk çağa ait destanlar. Sümerler'de milattan önce 2800-2500 yıllar arasında Gılgamış Tanrı Kralı olarak ülkeyi yönetmiştir. Sümerler'de çöküş milattan önce 22. yüzyıldan itibaren başlamış, kendini göstermeye başlamış ve bu yıkılış dönemini takip eden de Babil'in doğuşu yaklaşmıştır. Ama Babil kendisiyle birlikte bir çağın kapanıp bir başka çağın açıldığı mitle yetinemezdi. Elbette Babil'in bunu kendi başına başarması mümkün değildi. O yüzden Akatça dilinden yararlanması ve Sümer'den kalan dinsel metinleri revize etmesi kaçınılmazdı. Babil ülkesinde Enuma Eliş'in doğuşu destanı böyle gerçekleşti. Ve Gılgamış Tanrı Kralı olarak Yüce Tanrı Anu, eşi Tanrıça İştar'la birlikte yaptırdığı kutsal Eanna Tapınağı'ndan ülkeyi uzun yıllar yönetti. Ve günümüze kadar gelen Gılgamış destanı doğdu. Ardından Sümerlerin yıkılışını takiben Mezopotamya kültüründe Babil'de <clears throat> Sümerler Panteon'unda bulunan tanrıları sayayım şimdi size. Göklerin efendisi Anu, 60 ismi var. Yeryüzünün efendisi Enlil, 50 ismi var. Gezegeni olmayan Enki'nin 40 ismi var. Gezegeni ay olan Nanna'nın 30 ismi var. Ve simgesi güneş Utu'nun 20 ismi var. Marduk'un ise sadece 10 ismi var. <clears throat> Marduk ülke yönetiminde engel olunamaz biçimde yükselmeye başladı. Ve Marduk'u bu tanrılar panteonuna ekleme gereği duydular. Babilli astronomlar gökleri inceledi. Bir takım değişmeler olduğunu gözledi. Durumun değiştiğini, Marduk'un gücü ve yetkiyi ele geçirdiğini ve en büyük efendi olduğunu ileri sürerek rakam ve sözcük oyunlarına dayalı bir hikaye oluşturdular. Ve dediler ki Marduk'un 10 ismi var ama babası Enki'nin 40 ismi var. Babasından da 40 ismi miras alır. Dolayısıyla 50 ismi olur. 50 isimle de yeryüzünün efendisi Enlil'in yerine geçer dendi. Ve Marduk Tanrı Kralı olarak rahibeler, rahipler ve bilgelerle birlikte ilan edildi. Arkadaşlar <clears throat> bu iki destandan sonra bu destan hikayeleri Fenikeliler aracılığıyla Antik Yunan'a ulaştı. Antik Yunan'da kendi tanrılar panteonunu Olimpos Dağı'nda oluşturdu. En büyük tanrıları Zeus, arkamda gördüğünüz, bakın burası Kaz Dağları, ünlü Kaz Dağları, eski adı İda Dağları. Burası Kaz Dağları'nın burnu, Asya'nın son kara parçası görüyorsunuz. O burnun hemen öbür tarafında Truva var. Truva'yı biliyorsunuz. Truva Savaşı sebebiyle, filmi sebebiyle biliyorsunuz. O burnun arkasında Truva var arkadaşlar. Bu Kaz Dağları böyle Çanakkale ile bizim Balıkesir ilimiz arasında boydan boya uzanmaktadır. En büyük tanrıları Zeus, İda Dağı'nda dünyaya geldi. Düğünleri ve eğlenceleri İda Dağı'nda gerçekleştirdiler. İlk güzellik yarışması M.Ö. 2000 yılında burada İda Dağı'nda gerçekleşti. Antik Yunan'da tanrılar hiyerarşisi, Yunan panteonu her bir tanrıyı temsil eden güçleri vardı. Hayvanları temsil eden hayvanları vardı. Onları temsil eden gökyüzünde gezegenleri vardı. Artık 21. yüzyılda onların yaşadığı İda Dağı'nda yetişen bitkileri var. Arazi markalı bitki çayları var. Evlilik tanrıçası Hera'yı temsilen ıhlamur çayı var. Linden Tea. Soğuk algınlığı, nezle, grip bakımından sizi destekleyen güçleri var. Dünyanın en güzel kızını Helen'i temsilen Mavi çayı var. Lavender Flower Tea. Vücut direncini artıran, güçlendiren etkisi var. Anne sevgisi, bolluk, bereket, rahat ve huzur tanrıçası, kraliçesi Demeter'i temsilen lavanta çayı var. Bölgemiz halk dilindeki adı Karabaş çayı, Lavender Tea. Rahatlatıcı, antidepresan etkisi olan sakinleştirici, huzur verici güçleri var. Zeka, sanat, strateji tanrıçası, kraliçesi Athena'yı temsilen deli kekik çayı var. Thyme Tea. Şehvet artırıcı, mikrop öldürücü, enerji verici, savaş güçleri olan bir çay. Zerafet, hoşluk, güzellik tanrıçası, kraliçesi Afrodit temsilen papatya çayı var. Chamomile Tea. İnsanı güzelleştiren, rahat uyumasını sağlayan güçleri var. Doğanın son sürümü düşünen insan, bitki çaylarının son sürümü arazi organik bitki çayları. İşlemcileri toprak büyüttü, yağmur yıkadı, güneş kuruttu, arazi oldu. Bizlere de demleyip içmek kaldı. Firmamız arazi markası ile yeryüzünün en değerli çaylarını üretmektedir. Bugün sağımızda deniz, ay yeni battı arkadaşlar. Ortamda Kaz Dağı'nın bol oksijeni, arkamızda Kaz Dağları ve Yunan Panteonu'nun, Yunan tanrılar hiyerarşisinin yaşadığı İda Dağı'ndan sevgilerle.